Bakıyorsun kuşlar hazır. Sokak lambaları yanı unutulmuş. Bir Kadıköy vapuru hınca hınç insan. Çok geçmeyecek. Martılar beyhude turlar atacak. Kıyılar Lağım konserve kutuları, mısır koçanları. Sevgi aranabilir yine. Korkusuzca say koskoca kederlerini. Bir kuyu bulunabilir. Aklımdan çıkmıyorsun. Sen hala dizüstü bunca anıyı besleyerek. Sokaklarda avaz avaz konuşarak kendi kendinle. Mektupları öpebilirsin kırmızı dudaklarında. Görür gibi olarak açıp baktığımı, Bense şöyle diyorum, Buradan bir acı kanamış boyuna. Kuşlar hazır, Öncü havalanmak üzere. Şehri gelen bir mevsime bırakıyorlar. O vapur hala hınca hınç. Kim bilir her bir hangi dünyaya sağır. Çok geçmez arada Kadınlar kapı önlerinde, ellerinde meşalelerle aydınlatırlar gelip geçen erkek suratları yorgun bir sarıyla ben de geçeceğim önlerinden aklımdan çıkmıyorsun dedim başka türlüsünü yorgunum anlatmaya telefonlar yan hücrede çalışıyor bense kurşunu bir dere ağaçlar hayvanlar bile kaygılı onu bir mercedes'ten indirdi kalçasına kadar açılarak yap yaşlı bir Rum kadın. Her şeyde yanıp sönen bir kıyamet algısı. Haydi koşayım diyorum belki dağılır. Koşuyorum. Sancağımda kendi rüzgarımla ölgün kıpırtılar. Hayır daha sevgili, daha sevimli değil. Ne başka bir gün, ne başka bir zaman. Çok geçmeyecek aradan şöyle diyeceğim. Bulutlar açmadı. Mavi gök orada mı?